Haydi gençler.
Türkiye Dağ Koşu Şampiyonası'nı Köyceğiz'de gerçekleştirdik. Dağ koşularında gerek Balkanlarda, gerek Avrupa'da, gerekse dünyada güçlü, kuvvetli ülkelerden birisiyiz. Balkanlarda zaten en büyük söz sahibi olan ülkelerin başında geliriz. Ortalama 9-10 madalyayla tamamlıyoruz şampiyonaları. Tabii Avrupa ve dünyanın seçmesi daha sonra olacak. Ama dünyada da en son yaptığımız müsabakada da iki tane takım birinciliğimiz, iki tane de ferdi şampiyonluğumuz vardı. Genel hatlarıyla dediğim gibi Avrupa, Balkanlar başta olmak üzere Avrupa ve dünyada dağ koşusunda baş söz sahibi ülkelerden birisiyiz.
Türkiye'de dağ koşularına 2003 yılında başladık. 2003 yılından bu yana bir şekilde dağ koşularını Türkiye'de organize eder, gençleri bu branşı sevdirmeye çalışıyoruz. 2003 yılından bu yana Türkiye dağ koşularında gerek dünyada gerek Avrupa'da önemli mesafeler kat etti. Şu anda Avrupa'da İtalya ile birlikte madalya sayısında başa baş yarışıyoruz. Dünya şampiyonalarında da çeşitli kürsülerimiz var takım halinde ferdi olarak. Dolayısıyla Türkiye gerek Avrupa'da gerek dünyada dağ koşularında sesini layıkıyla duyurabiliyor. Dağ koşuları farklı iki disiplinde yapılıyor. Bir çıkış ve iniş parkuru olmak üzere, bir de sadece çıkış parkuru olmak üzere. Burada mesafelerimiz U20 kategorisinde 5 ila 6 kilometre olurken büyüklerde bu mesafe 10 ila 12 kilometre arasında coğrafi şartların ölçülerinde sınıflandırılıyor. Dağ koşuları günden güne popüler olmaya başladı. Doğa sporlarının Türkiye'de daha sevilmesiyle birlikte. Ama dağ koşularının önündeki en büyük engel maalesef olimpik bir branş olmadığı için gerek sporcularımızın atanmasında gerek ödül Yönetmeliğinden yeterince faydalanamadıkları için sporcular, başarılı olan sporcular maraton ve atletizmin diğer branşlarına doğru kaydıkları için biz bu konuda birazcık müzdaripiz ama yönetmelikler böyle. Yönetmelikler çerçevesinde gençlerimize bu sporu sevdirmeye çalışıyoruz. Ayrıca dağ koşuları diğer disiplinlerden farklı olarak gerek antrenman hazırlanmak anlamında herhangi bir tesis istemiyor. Çıkıyor dağlarda, bayırlarda koşarak bu yarışmaya hazırlanabiliyor. Gerek organizasyonlar anlamında da tesis istemiyor. Gördüğünüz gibi burada Köyceğiz'de, dağda bu işleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu da bize pozitif bir avantaj sağlıyor. Bugün Köyceğiz'de gerçekleştireceğimiz sezonun ilk dağ koşusunda aynı zamanda Balkan Şampiyonası'na gidecek milli takımı belirleyeceğiz. 14 Mayıs'ta Romanya'daki Balkan Şampiyonası'nda da hedefimiz her yıl olduğu gibi 9 ila 10 madalya, bireysel madalya ve 4 kupayla dönmeyi hedefliyoruz.